Merhaba arkadaşlar. Cebirsel ifadelerden soru çözümlerine devam ediyoruz. Ömer 10x artı 40 TL parasının önce 20 eksi x TL'sini, daha sonra 5x artı 24 TL'sini harcıyor. Buna göre Ömer'in kaç TL parası kalmıştır? Şimdi arkadaşlar harcamak yani çıkarıyorum. Şimdi şöyle başlangıçtaki parası 10x artı 40. Ben bu paradan sırasıyla 20 eksi x TL'yi çıkaracağım. Bakın önüne eksi koydum. Eksi bir de 5x artı 24 TL'yi çıkaracağım. Şimdi burada parantezlerin önündeki eksilere dikkat. Ne yapıyor bu eksi? Parantezin içindeki iki terimi de etkiliyor. Daha doğrusu kaç tane terim varsa onları etkiliyor. Ne demek etkilemek? İşaretlerini değiştireceğim. Bakın şuradaki 20 artı 20 ise bu eksiyle eksi 20 olacak. Bu eksi x ise eksi dağılınca artı x'e dönüşecek. Yani arkadaşlar şöyle oluyor. Dikkatle izleyin. Şimdi ben yazıyorum. 10x artı 40 vardı. Şimdi dikkat. Bu eksi bunu etkiledi. Eksi 20 oldu. Bunu da etkiledi. Bu da artı x oldu. Yine aynı şekilde bu eksi burayı etkiledi. Eksi 5x oldu. Bu eksi burayı da etkiledi. Orası da eksi 24 oldu. Yani artı ise eksi, eksi ise artıya dönüştürüyor parantezin içindeki terimin işaretini. Dolayısıyla burada toparlayacak olursak bakın benzer terimler. 10x burada var. 1x de burada var. 11x. 5x çıktı. 6x kaldı arkadaşlar. Burada 40 vardı. 20 çıktı. Ne kaldı? 20. Eksi 24. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Eksi 20, eksi 24, eksi 44. Burada artı 40 var. Artı 40, artı 40, eksi 44. Ne olacak burası? Eksi 4. 6x eksi 4 TL parası kalmıştır arkadaşlar. Cevap C.